Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Ee, yine bugün bir egzersiz videomuzla beraberiz. Özellikle e, birçoğumuzun e, telefon, e, bilgisayar kullanırken yaptığı hatalara bugün değinmek istiyorum. Az önce ben de e, yaptığım gibi böyle boynumuzu eğerek e, telefon ya da bilgisayarda çalışırız. Öncelikle e, her gün bilgisayar başında, özellikle bu gönüllü, e, gönüllü karantinada olduğumuz bu günlerde birçoğumuz telefon, bilgisayarın başında çok vakit geçiriyoruz. Bunlardan birisi de benim. Ve e, bilgisayar başında vakit geçirdiğimizde genelde e, dik durmamız gere- e, gerekiyor. Dik durduğumuzda hem belimizi hem de boyun kaslarımızı korumuş oluruz. E, şu şekilde öne doğru gelip e, ya da geriye doğru e, bu şekilde çalışmamız e, son derece yanlış ve bel kaslarımıza ciddi zararlar verebilir. Bir de e, bununla birlikte e, günlük bilgisayar başında e, çalışırken ya da telefonla uğraşırken e, günlük dört beş dakikamızı ya da altı yedi dakikamızı ayırarak yapacağımız bazı egzersizler hem o bölgeleri güçlü tutacaktır hem de sağlığımız açısından ciddi şekilde katkı sağlayacaktır. Çünkü e, vakit harcadığımız, çok vakit e, harcadığımız bilgisayar ya da telefon başında vakit harcarken inanılmaz bir şekilde belimize ve boyun kaslarımıza e, zarar vermiş oluyoruz. Fakat bu e, şimdiki göstereceğim hareketleri yaparak e, o zararları tamamen yok edip ve e, güçlü bir bele ve boyuna sahip olmamız e, kaçınılmaz olacak. Öncelikle bilgisayar başındayken kafamızı çok eğdiğimiz için e, bu bölgedeki kaslarımızı, yani boyun kaslarımızın ön e, tarafında ciddi bir e, rahatsızlık, yani gevşeme oluşuyor. İlk önce o bölgeleri çalışalım. Olduğum yerde sandalyemden tutarak bu göğsümü kaldırıyorum ve özellikle şu bölgedeki kaslarımı gergin bir şekilde on beş saniye geriyorum. Başlayalım. on beş, on, dokuz, sekiz, evet, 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 o şekilde. Evet. Daha sonra dinleniyoruz. Ortalama bir on on beş saniye dinlenmemiz yeterli olacaktır. Bir tekrar daha yapacağız. Özellikle şu bölgedeki, elinde gösterdiğim bölgedeki kaslarımızı iyice germemiz gerekiyor. Tekrar gevşetiyoruz.
Evet. Bunları, bu hareketi üç set, dört set e, dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. E, ciddi derecede özellikle öne doğru çok e, eğildiğimiz zaman e, şu bölgedeki kaslarımıza katkı sağlayacak, boyun kaslarımıza. İkinci bir hareketimiz ise olduğum yerde ellerimi enseye alacağım. Karın kaslarımı gererek öne doğru mekik çekiyormuşum gibi karın kaslarımı gererek öne doğru gereceğim belimi ve daha sonra göğsümü yukarı doğru kaldırarak geriye doğru dirseklerimden de destek alarak geriye doğru gerilmiş olacağım. Başlayalım. İlk önce mekiğimizi sandalye başında. Evet. Evet. Burada da yine on on beş saniye bekliyoruz. Daha sonra dirseklerimizi yana açarak göğsümüzü de yukarı kaldıracağız. Evet, bu şekilde de on on beş saniye duracağız. Bu hareketleri de yine aynı şekilde dört set, beş set yapabilirsiniz. Bunları sıklıkla yapmanızı öneririm. Aksi halde ileriki yaşlarda bel ve boyun rahatsızlıklarıyla baş başa kalmış olursunuz. Bir başka hareketimiz ise olduğum yerde elimi sandalyede koltuğun hemen benim tarafında birleştiriyorum. Belimden tutmaya çalışıyorum ya da sandalyeden de tutabiliriz. Ve öteki elimle de kafamı yana doğru germeye çalışıyorum. Burada da az önce e, ön tarafı çalıştık. Şimdi de yan kısımları çalışacağız. Yani yan boyun kaslarımızı çalışacağız. Evet, burada da yine aynı on on beş saniye tutuyorum. Daha sonra öteki elimi yine aynı şekilde geriyorum. Evet. Her iki tarafı da yine dört set beş set yapabilirsiniz. Saniyeleri siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Bunu on saniye, on beş saniye, yirmi saniye kadar da çıkabilirsiniz. Bir başka hareketimiz ise olduğum yerde masamdan da sandalyemden de destek alabilirim. Olduğum yerde oturuyorum, kalçamdan aşağı sabit. Ön tarafı, yani üst tarafı özür diliyorum, germeye çalışıyorum geriye doğru. Evet, burada da özellikle bel kaslarımızı iyice geriyoruz. Yine on on beş saniye. Daha sonra ters tarafı.
Bu e, sandalyeden de destek alabilirsiniz. E, masadan da destek alabilirsiniz. Evet. Yine sağlı sollu on beş yirmi saniye e, bu şekilde gergin tutarak e, belinize e, ve boyun kaslarınıza katkı sağlayabiliriz. Şimdi e, bir diğer hareketimiz yine e, az önceki e, kasa gelmiş olacağız. Ön e, kaslarımıza. Her iki dirseğimizi masamızın önüne koyuyoruz ve ellerimizi üste getirip alnımızı avuç içimize dayıyoruz ve kafamızı çok hafif baskı kurarak kafamızla yine aynı şekilde on on beş saniye e, setler halinde dört set beş set e, yapabilirsiniz. Daha sonra olduğumuz yerde ellerimizi yana doğru sandalyenin yan tarafından doğru aşağı doğru sarkacağız ve omuzlarımızı yukarı doğru kaldıracağız. Gergin bir şekilde üç dört saniye tutup aşağı indireceğiz. Evet. Yine aynı şekilde bu hareketi de on beşer saniyeden üç set dört set. Son olarak dirseklerimizden bastırarak göğsümüze doğru. Evet. Yine aynı her iki kolda. Evet. Ee, başta da belirttiğim gibi e, gönüllü karantinada olduğumuz bu günlerde e, birçoğumuz telefon e, ya da bilgisayar başında e, bir, e, büyük zamanımızı harcıyoruz, geçiriyoruz. O nedenle bilgisayar başında, e, bilgisayarda ya da telefonla çalışırken pozisyonumuz bu olursa belimize çok ciddi zararlar verebiliriz. Telefonda da bilgisayarda da bu fark etmiyor. E, duruş pozisyonumuz dik bir şekilde, göğsümüz yukarıda ve bu şekilde çalışmamız gerekiyor. Aksi halde dediğim gibi hem belimize hem boyun kaslarımıza ciddi zarar verme ihtimalimiz var. Bir diğer hata da geriye doğru yaslanıp bu şekilde. Yine aynı şekilde belimize zarar verebiliriz. O nedenle e, özellikle şu bel bölgesini çok iyi korumamız gerekiyor. İleriki yaşlarda e, gerçekten de bize en çok lazım olan e, kaslardan birisi. Onun için bel kaslarımıza e, dikkat etmemiz gerekiyor. Ben kendim de milli sporcu e, oluşumdan dolayı birçok sporcuma program hazırlıyorum bilgisayar başında ve mümkün olduğunca dik bir şekilde e, programa devam ediyorum. Bir diğer tavsiyem de e, Özellikle masa başı çalışırken e, sıklıkla e, yürümenizi, kalkıp yürümenizi e, tavsiye ediyorum. O da katkı sağlayacak çünkü uzun süre sabit kalmamız kaslarımızda e, ciddi hasarlara neden olabilir. E, su içecekseniz suyunuz e, örnek bu yanınızda olması, mutfakta her bir saatte bir e, yürüyüp e, mutfaktan suyumuzu içelim. Ya da e, her iki saatte bir, bir buçuk saatte bir lavaboya gidip ellerimizi yıkayabiliriz. Bu şekilde e, boyun ve bel kaslarımızı e, koruyup e, sağlıklı bir e, hayat sürdürebiliriz. Umarım katkı sağlamıştır size. E, ben Yavuz Aktunç. E, eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın ve e, lütfen e, evde kalın. Hoşça kalın.